Günaydın arkadaşlar. Yine bu kızımız var. Biz yine tatildeyiz. <laughs> Ayvalık'a geldik. Dün size birazcık valizle birazcık yol çektim. Gece çok geç geldik. Saat bir falan da. O yüzden devamını çekmedim yani. Uyuduk zaten ondan sonra. Birazcık sohbet, sonra uyku. Şimdi sabah sekiz buçukta falan kalktık. Şu an saat dokuz buçuk civarı. Ee, Ayvalık Bit Pazarı'na gezmeye geldik. Yani bu kadar erken mesai yapmamızın sebebi güzel bir şeyler bulabilmek. <laughs> İnşallah buluruz. Evet Can, koş. Zor bir hafta o. <laughs>
Kahvaltı yaptık. Önce buraya girelim.
Okey. Olur.
Özelliği.
Selam arkadaşlar. Biz bir sürü Ivır zıvır şeyler aldık yine antika pazarından. Çok güzel şeyler vardı. Fincanlar, tabaklar. Ben tabak aldım. Ceren plak aldı bir tane bana. Güzel şeyler vardı. Sonra bir yere oturduk. Böyle bir şeyler içelim falan diye. İzvanya mı? İzvanya mı? Valla çok net hatırlamıyorum ama kadın e, çok tatlıydı.
Yeah, bayağı tatlı bir yer.
Direkt böyle aşırı enerjik karşıladı.
Ve biz, biz de iki güler yüze kanan iki hopeless romantik olarak hemen etkilendik bundan.
Her şeyi kendileri yapıyor. Aynen. <laughs> Evet. Hemen böyle kadına ısındık falan.
Kendimi ona açık bıraktım. Ve o etkilenme, etkile beni diye bekledim.
<laughs> Aynen öyle. Hemen gittik. Karadut falan yapıyorlarmış kendileri. Yani oradaki her şey ev yapımıymış. Ee, kadın ayrıca tavşan, tavşanın takipçilerim bilir.
Tanıdık çıktı birini.
<laughs> Butik Ahmet tanıyormuş falan. Birazcık böyle muhabbet ettik. Çok güzel yerde eğer gelirseniz tavsiye. Böyle. Şimdi bir yer daha var antikacı. Oraya gidiyoruz. Orada e, teyzemler bir şeyler bakacaklar. Bu şekilde geziyoruz yani. Hava bugün Allah'tan aşırı sıcak değil. Dolanabiliyoruz.
Söyleyeyim.
Evet. Böyle aa yediğimiz Ayvalık tostusu burasıydı.
Evet.
By the way şurası.
Bilirsiniz çarşı meydanı tarafına gitmeden bir yer.
Aynen şey eczanelerin orada sağa dönüyorsunuz.
Böyle aşırı dolu bir Ayvalık tostu yapıyor. Sıra var zaten önünde.
Aşırı sıra var yani sürekli sıra var. Ama çok güzel Ayvalık tostu yapıyor.
Evet.
Gelin şuradan.
Ayvalık tostçularının olduğu Ayvalık tostu alanı var bir tane ve o kadar kötü ki onlar.
Oradan daha güzel.
Yemeyin.
Evet.
Abba.
Evet arkadaşlar, şimdi Ayvalık pazarından aldıklarımızı göstereceğiz size. Bir adet abba plağı aldı Ceren. Bu orijinalmiş. Bayağı iyi, iki yüz liraya aldık buna. Böyle iki tane sepet aldık. Bunlar da ellişer lira. Çeyizlik ama gidince kullanırız büyük ihtimalle. Şimdi antika pazarından aldığımız şeyleri göstereceğim size. Bunlar birazcık sarılı. Mesaili işler yapacağız şimdi. Arkada da anneannem haşır diyor birazcık. Dur, hepsinin şeyi farklı. Böyle çok tatlı. Şuna bakın. Bu benim. Bunların tanesine yüz lira verdik. Bilmiyorum, çok tatlılardı. Pazara göre de ucuz, gayet ucuza aldık. Bu da Ceren'inki. Bunlar bu şekilde. Bir de tabak aldık. Hemen onları da göstereyim size.
Bu Ceren'in. Buna doksan lira verdi Ceren. Bu tek de. Devamı yok. Hemen geliyorum. Evet, şimdi benim aldığım tabakları göstereceğim. Şuna bakın. Tekrardan selam arkadaşlar. Ee, şimdi nereye geldik? Carrefour'a geldik. Denize gittik bugün. Halimden de anlayacağınız üzere. Ee, üç saat falan yüzmüşüz. Bayağı güzeldi. Deniz aşırı temizdi. Rüzgar yoktu yani, bulanık değildi. Öyle. Şimdi Carrefour'a geldik. Top artı dondurma aldık. Teyzemler de eve birkaç bir şey alıyorlar. Öyle onları bekliyoruz şimdi. Ceren de burada dondurma yiyor ama şu an onu çekmiyorum. Böyle. Bir yazlık bir Carrefour turu yaptık. Öyle eve gidiyoruz şimdi. Tekrar çekerim size.
Deme onu deme gel.
Evet arkadaşlar. Size bir durum güncellemesi çekeyim dedim. Sabah kahvaltımızı çekmiştim size. Ee, dün akşam Deryalar gitti. Bebeğimiz de gitti o yüzden. <laughs> Öyle birazcık koşturmalı bir akşamdı. O yüzden çok videoyu açmadım. Şimdi Sarımsaklı'ya geldik. Kahvaltı yaptık. Ha, kahvaltıdan sonra da Melike'leri yolladık. Şimdi Sarımsaklı'ya geldik. Şemsiyenin sapı değişecekti. Onu falan değiştirdik. Burada e, bir Almanca amca var. Güzel şeyler satıyor. E, oradan tişört almıştık. Rengini beğenmedik. Onu değiştireceğiz. Bu şekilde geziyoruz şimdi. Böyle bir çitili mitili bir şeyler taktım bugün.
Şöyle girmek istiyorum.
Hava aşırı sıcak. Böyle şimdilik. <laughs> Tabii ki Ceren bebişimiz de yanımızda.
Hello.
Böyle. Burası otopark. Şurası deniz tabii ama siz göremiyorsunuz şu anda. Böyle sizi güncellerim. Burası böyle çok yazlık. Evet. <laughs> Böyle hani klasik yazlık yer caddesi. Terlikler, simitler. Bu şekilde. Görüşürüz.
Gelirse şen olur benim gönlüm, vay benim efendim, efendim ben.
Arkadaşlar selam. Biz Altınova pazarına geldik. Pazar kombinimizle. Birazdan size gösteririm kombinimi, Ceren çekerse beni. Ne yaptık biliyor musunuz? Şimdi çıktık. <laughs> Şimdi e, eniştem gitti. Bugün teyzem sürüyor arabayı. Yani bu Altınova da nasıl bir yer? Yani böyle çok aşırı aktif bir yer aslında ama ne bir levha, ne bir ışık.
Işık yok.
Yani hani sahil şurası, pazar şurası.
Haritalarda güncellenmemiş falan böyle.
Asla bir tabela yok. Dön, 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 dön. Yani on dakikalık yolu kırk dakikada geldik.
Ve yani şey... Yani haritaya uy- tek yapmamız gereken haritaya uyup gelmek ama anneannem başka bir şey söylüyor, annem başka bir şey söylüyor.
Evet. Anneannem diyor ki bizim geldiğimiz yol bu kadar karanlık değil. Teyzem diyor ki anne ne olur sus artık. <laughs> Çok komikti. Ama bulduk. Park yerimizi de bulduk. Şimdi gidiyoruz. Size pazarı çekeyim. Ceren eski tadı yok diyor ama bakalım. Böyle size bir yol maceramızı anlatayım dedim.
Yani pazar yorumculuğu.
<laughs> Bu şekilde.
Pazar yorumculuğu.
Artık birazcık böyle kızardık. O yüzden şeyler, ee, makyajlar yüzümüze daha yaz yaz duruyor. Öyle.
Arkadaşlar selam. Bugün pazara geldik. Ee, pazardan sonra da yüzmeye gideceğiz. Buranın Sarımsaklı'nın salı günü böyle meyve sebze artı birazcık kıyafet olan bir pazarı var. Ee, buradan alıyoruz şeyleri, meyveleri, sebzeleri falan güzel oluyor. Öyle birazcık pazar turu yapıyoruz şimdi. Şurada Ceren'imiz. Ne aldık? Mısır aldık, kaynatmalık. Ee, şeftali aldık sonsuz. İncir çıkmış, incir aldık. Şöyle yedi kiloyla geziyorum. Şimdi teyzemleri bekliyoruz. Kıyafet almışlar, onları değiştirecekler. Sonra yüzmeye. Biraz gün akışından haberdar olun dedim. Dün pazarda hiçbir şey yoktu. Yani sadece size o yol macerasını anlatmışım kalmış. Bir şey yoktu, o yüzden çekmedim. Böyle. Şimdi bunu değiştirelim yüzmeye.